Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Vestel'den aldığım Ebrar Karakurt'un ikonunu yani açacağım. Arkadaşımı da getirdim.
Selam. Evet.
Şimdi ilk önce Ebrar Karakurt'u açacağız. Bu arada bulunduğunuz bir bölgede Vestel varsa sorun, zaten sponsoru da Türkiye'nin e, voleybolda şey sponsoru Vestel olduğu için şimdi açmaya başlıyoruz. Şöyle gel şurada.
Açıyorum.
İlk öncelikle şöyle bir gösterip açalım. Daha önceden açmak için hazırlıklar yapmıştım zaten.
Ben alayım istersen kutu. Çek.
Şimdi açtım. Bu arada kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Like atın like.
Şöyle çok güzel oldu. Ee, nasıl söyleyeyim? Şu şeylerde Akıp sen hangisini göstereceğim? Galatasaray'ı mı? Icardi'yi al sen de. Arkadaşlar bu arada West Park'ta Vestel'de var bunda. Bu arada arkadaşlar onu ilk önce çöpe atmadan şöyle göstereyim. Bu arada burada benim aldıklarımdan bir çekelim. Bakın şurada bu West Park'ta şey Hande Baladın var.
Bütün hepsi var.
Eda Erdem var. Zehra Güneş var. Ebrar Karakurt var. Ebrar Karakurt'u zaten biz aldık.
Diğerlerini de toplamaya çalışacağız arkadaşlar.
Evet.
Hadi görüşürüz.
Şimdi bu arada e, şeyde hani Vestel'de akvaryumun orada şöyle şeyler, küçük anahtarlar satılıyor.
West Park'ta değil mi?
Evet, West Park'ta. Sen de Galatasaray'ı ve Icardi göster. Icardi. Heh. Bugünlük videomuz bu kadardı. Yine videoyu bitirmeden kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı.